Selamlar, merhabalar. Zafer Günaltay ben. Kadri Özcan.
Merhaba.
Fırat Bölükbaşı'nın menajeriyim ben.
An individual who previously has had their license disqualified as a result of doping cannot be associated with us.
Ee, Zafer Bey, doping olayından dolayı sizi muhatap almayacaklarını söylüyor.
Tamamen haklısınız ve fakat ben sadece burada bu saatten sonra menajer olarak bulunuyorum. Yani antrenör olarak bulunmuyorum. Efendim mesela sözleşme için, tarih için ve para için müdahale olacağım. Tıpkı Doka Bey'in menajeri gibi. Galiba zannedersem onun da herhangi bir sportif lisansı yok değil mi?
Um, being manager is about taking care of commercial features, not sportive ones. I will only take care of contracts, dates and fees. Just like the gentleman. I believe he doesn't have a boxing or a training license.
Niye boş boş bakıyor bu adam?
Düşün.
Nasıl düşünmek ya?
Hı.
Therefore, our one condition is that Mister Zafer does not enter the fitness salon and the changing rooms on the night of match.
Evet.
This will be included as a condition in the contract.
Yalnız bir şartları var Zafer Bey. Buradaki idman salonuna ve maç gecesi soyunma odasına girilmeyecek. Bunu da sözleşmeye madde olarak ekleyeceğiz.
Kesinlikle girmeyeceğim. Hatta ilk madde olarak bile ekleyebilirsiniz. Ee, Fırat Bölükbaşı'nın antrenörlüğünü Kadri Özcan Bey yapacak zaten, ben değil.
Okay, the match will be suitable for us to the in fifteen days. Fees and other details will be included in the contract that we are going to send. The contract will be available both in English and Turkish, and will you need to sign both versions.
Ee, Maç için on beş gün sonrası uygun bizim için. Ücret ve tüm detaylar e, kontrat içinde verilecek. Sözleşmenin hem Türkçe hem İngilizce versiyonu verilecek. İkisini de imzalamanız gerekiyor.
Şeref duyarız. Görüşmek üzere. on beş gün sonra görüşmek üzere. Ağzınızı, yüzünüzü.
Lan var ya sen menajer olmak için doğmuşsun ya lan.
Çay çekin.
Hadi gel ya. Hava alalım ya.